Bir ara İstanbul'da su kıtlığı oldu. O dönemde bizim Hüdayi Kız Kur'an kursu var. Orada, oraya dediler ki bir su kuyusu açalım. Tamam. Bu kuyu işini de Rifat amca takip ediyor. Başladı makineler kazmaya. Su çıkmadı henüz. İlerliyor. O zaman da Ramazan-ı Şerif'te Musa Efendi rahmetullahi aleyh Medine-i Münevvere'de son on beş günde Osman Efendi de gidiyor. Oradan arıyor ama sürekli Rifat amcayı. Rifat amca nasıl gidiyor kuyu işi? İyi Hacı Osman diyor o da. O zaman tabii Osman Efendimizin mali vazifesi de yok. O da evladı yerinde. İyi iyi diyor. Sen babanın yanında umreye devam et diyor. Burayı düşünme diyor. Öyle diyor ama işte sabah arıyor, akşam bir daha arıyor. Rifat amca nasıl gitti İnşallah. Tamam kuzum diyor, sen rahat et <laughs> diyor Rifat amca. Bir, iki, üç gün derken hakikaten su çıkıyor. Hemen işte müjdeyi veriyor Rifat amca. Hacı Osman diyor, gözün aydın su çıktı diyor. Diyor aradan birkaç saat geçiyor, Osman Efendimiz bir daha arıyor Medine'de. Rifat amca, Rifat amca su çok mu çıktı az mı çıktı? Diyor ki Hacı Osman diyor, su diyor iyi çıktı diyor, buradaki talebelere yeter diyor. Yok Rifat amca diyor, eğer biraz fazla çıktıysa diyor, şimdi Ümraniye halkı da kırılıyor susuzluktan diyor. Bahçe duvarına bir çeşme gibi bir şey yapsanız da diyor, halk da diyor oradan diyor kovalarla falan alsa diyor. Ya tamam Hacı Osman dedim ama diyor, başladım ağlamaya diyor. Telefon kapandı diyor. Sonra ben de gittim diyor. Umre'ye diyor. Babasına şikayet edeceğim Hacı Osman'ı diyor. Şimdi vardım bir gün diyor. Dedim ki diyor Musa Efendi Üstadımıza. Ne var ne yok dedi, anlattım falan diyor. Efendim demiş, senin bu mahdum demiş, sizin yanınızdayken bile bizi rahat bırakmıyor demiş. İkiye bir telefon eder. İşte su çıktı mı? Çıktıysa fazla çıktıysa işte Ümraniye halkı falan deyince Musa Efendi Hazretleri'nin de gözleri nemleniyor mübarek. Diyor ki benim Osman'ım çok merhametlidir diyor. Aynen öyle. Çocukluğunda bile diyor ben ona harçlık verirdim. Bir gün olsun o harçlığı kendine harcamadı diyor. Abiler bir şey söyleyeyim. Babasından miras kalan köşke oturtamadılar üstadımızı. Biliyor musunuz? O köşk vardı biliyorsunuz, eski hanımefendi hepsi tanır. O köşkü sattırdı. Azerbaycan'da Zakatala İlahiyat'a maya yaptı. Çok müstesna bir insan, çok değişik bir insan. Allah kıymetini bilmeyi nasip eylesin.